Arkadaşlar herkese selam. Luvi kanalına hoş geldiniz. Şimdi geçen gün sizlere en son videomda anlattığım Sunflowerland ile ilgili e, video çekeceğim konusunda bilgi vermiştim. E, bu videoyu iki başla, yani iki parça ayırmak istiyorum. Çünkü eğer tek videoda çekersem çok uzun olacaktır. Biraz karışıktır. O nedenle iki videoda çekmek daha mantıklı geldi bana. E, dilerseniz başlayalım arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar, metamask cüzdanınız yoksa eğer bir tane metamask cüzdanı açın kendinize. E, metamask cüzdanı açtıktan sonra size e, cüzdan göstereyim burada. Cüzdanı açtığınız zaman direkt bu Ethereum Mainnet gelecektir. Ethereum ağı gelecektir size. E, Ethereum ağında şöyle yapmanız gerekiyor. Tekrar buraya tıklayarak Polygon ağı yoktur arkadaşlar. Ethereum ağında ilk açtığınız zaman Polygon ağını tıklamanız gerekiyor. Polygon ağında yani e, ağ ekle demeniz gerekiyor. Polygon ağını seçip Polygon ağını burada göreceksiniz zaten. Eğer yoksa da zaten buradan arıyorsunuz. Bakın bunlar bilgiler. Ağ adı, yeni R P C adı, zincir kimliği gibi bilgileri internetten Polygon'un kendi sitesinden ulaşabilirsiniz. Arkadaşlar Polygon'a geldikten sonra bakın Mainnet Matic de olur, Polygon da olur ama şu anda Polygon üzerinden ilerliyor. Şimdi S F L dediğimiz oyunun kendi Sunflowerland token'ı. Tek bir token'ı var, başka token'ı yok zaten. Hani diğer e, alışılageldik e, uygulamalarda iki tane token olur biliyorsunuz. Bunda tek bir tane token var, başka yok. E, arkadaşlar şu anda oyunun üzerinde satış yapılamıyor. Oyun üzerinden satış olmadığı için kişilerin kendilerinden alıyorsunuz e, arazileri ya da işte e, çiftlikleri. Onun için de Matic yüklemeniz gerekiyor. Matic ağında Ethereum açmanız lazım. Yani şunu açmanız lazım. Yani Polygon ağında Ethereum açın. Ethereum açtıktan sonra işte Binance gibi borsalardan Ethereum'u buraya aktarın. Yaklaşık e, yani normal ortalama bir şey istiyorsanız, çiftlik istiyorsanız ortalama on dolar yetiyor. Öyle söyleyeyim. Yani on iki dolar e, yükleyeceksiniz. on iki dolar, iki dolarını e, vergilere ayırın. on dolar sizde kalsın. Şimdi bunu da açtıktan sonra arkadaşlar geleceğimiz yer şurası. Bakın tarayıcıya geçiyorum. Tarayıcıda ilk başta OpenSea'ya geçiyorum.
OpenSea'ye tıkladım. Buraya Sunflower, bir saniye. Telefondan yazdığım için biraz zor oluyor. Sunflowerland diyorum. Önüme birçok şey çıkaracak. Ben şu anda e, Sunflower Land'de e, çiftlik alacağım için ikinci sırada bulunan Sunflower Land Farm'a tıklıyorum. Açılmasını bekliyorum. Evet. Şimdi burada size önerebileceğim arkadaşlar şu var. Bakın bunlar ban yemiş çiftlikler. Ee, burada size küçük bir parantez açayım. Eğer e, ben çok para kazanacağım, çok fazla uğraşacağım, yani çok fazla alırım hepsinden yaparım derseniz yanlış olur. Bu şekilde ban yersiniz. Ee, bir tane telefondan sadece bir tane çiftlik alabiliyorsunuz. Bir tane bilgisayardan yine bir tane çiftlik alabiliyorsunuz. Çünkü I P adreslerinizin hepsi gidiyor. Takip ediyorlar. Bilginiz olsun. Ee, küçük bir uyarı benden. Şimdi filtre yaptığınızda arkadaşlar burada yapacağınız tek şey şu. Status yazıyor ya. Buraya gelin. Aktive gelin. Sonra done. Bakın burada şimdi Ethereum, e, neden Ethereum alın demiştim. Burada görüyorsunuz. Bakın Ethereum'la alınıyor. Bu çiftlikler Ethereum'la alınıyor. Ee, burada yapacağınız şey benim tavsiyem. Eğer bir çiftlik alacaksanız çiftliğin içerisini göremiyorsunuz OpenSea'de. Bakın şu arayı görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Yani yüz yirmi üç dokuz yüz yirmi sekiz yazıyor. Bir tane bilgisayar veya başka bir tane telefon, metamask olan bir telefon alın yanınıza. Sunflower Land'e girip yani şuraya bakın pardon tarayıcıya girip tarayıcıda Sunflower Land'ı açarsanız ilk etapta zaten Explore Friend, Friends Farm yazıyor. Buraya tıklayın. Buraya arkadaşlar şimdi biz kaç demiştik? Bir daha bakalım tarayıcımıza. Şuradan bakalım. OpenSea'ye geldim. yüz yirmi üç dokuz yüz yirmi sekiz. Şimdi buraya girdim. yüz yirmi üç dokuz yüz yirmi sekiz. Visit dedim. Ben şimdi oraya gidiyorum. Bak. Şimdi ben buraya geldim. Bu çiftliğe geldim. Çiftlikte neler var? Çiçekler var. Ayçiçeği var. Görüyorum. iki, üç yerde açılmış. Şimdi arkadaşlar bu üç tane tarla var. üç tane tarla tek tek açılıyor. Şimdi üç tane tarlanın örnek veriyorum. Şu goblin. Şu gobline yemek hazırlıyorsunuz. Yani şu çorbayı hazırlıyorsunuz. Burası açılıyor. Diğer goblinlere, yani şu iki gobline İkisi de hazırlıyorsunuz. Bu tarla açılıyor. Bu tarla zaten açık. İlk başta size geliyor. Veriyorlar yani. Şimdi bunların üçü de açık. Güzel. Şimdi benim burada yapmam gereken şey ne? Şuna tıkladım. iki nokta seksende S F L'si varmış bu arkadaşın. Basket yani e, kutunun içerisinde neler var? Bunları görüyorsunuz burada. Collectibles'a geldim. Bakın iki tane N F T var. O işte N F T'ler. Şu iki N F T. Bu iki N F T'yi yapabilmeniz için şöyle şuraya geliyorsunuz. Bu sizin bakery'niz. Yani burada pastalar hazırlıyorsunuz ve goblinlere veriyorsunuz. İsterseniz satabilirsiniz. Fark etmez. Şimdi ben burada e, ben olsam bunu çok fazla hani alır mıyım? Alırım, bir sorun yok. Yani alınabilir bir şey. Bazılarında e, şöyle söyleyeyim, bir Ethereum'a satıyorlar. Bunların hiçbirisi açık olmuyor arkadaşlar. Bunlara dikkat edin diye söylüyorum. Mesela bu böyle. Geldim. Bunu beğenmedim, örnek veriyorum. Başka bir tane alacağım. Ne yapıyorum? Sunflowerland Farms'a tekrar tıkladım. Geri gelmiyor arkadaşlar bu arada. Ee, içerisinden tekrar seçmeniz gerekiyor. Tek tek seçmeniz lazım. O yüzden hani yanınızda bir tane bilgisayar olursa daha kolay olur diye söyledim. Tek tek açıp kapatmazsınız. Şimdi size bir şey daha göstereceğim. Eğer burada bulamazsam kendi çiftliğimde göstereceğim. Mesela bunu açalım. Fiyatı ne kadarmış? yedi doksan. yedi dolar doksan sent. yüz yirmi iki iki yüz doksan yedi. Bakalım. OpenSea'ye gelmiştim zaten. yüz yirmi iki iki yüz doksan yedi. Buradan çıkalım. Açılsın. Şimdi söylemek istediğimi anlayacağız birazdan. yüz yirmi iki iki yüz doksan yedi. Size anlatacağım. Eğer burada bulursam anlatacağım arkadaşlar. Bulmazsam kendi çiftliğimden size söyleyeceğim. Şimdi burada da hepsi açılmış gördüğünüz üzere. Hepsi açık. Bir sorun yok. Bazen şöyle oluyor. Evet. Burada da mesela yok. Şimdi satışa koymuşlar. Evet. Bakın burada hepsi seeds'ler dolu. Yani bu seeds'ler sizin tarım yapmanız için gerekli şeyler. Şurada altı tane corpse var. Bakın bu çok önemli. Bu gerçekten çok önemli. Sonrasında çok lazım oluyor. Her şey için gerekiyor. Hepsini açmış arkadaş. yedi doksana satıyor. Çok da güzel, uygun bir şey. Uygun bir tarlası var. Burası arkadaşlar hayvanlarınızı burada çıkartıyorsunuz. İlk etapta tavuklar çıkıyor burada. Burada yem verdikçe tavuklara bir gün sonrasında tavuklar size yumurta veriyor. Bu home dediğimiz yer size Farminginize göre puan vererek levelinizi arttırıyor arkadaşlar. Burası genelde shop. Bakın şurayla çok işiniz olacak. Shop'la. Buradan e, ekin ekmek için buradan alıyorsunuz her şeyi. Tarlaya, yani buraya ekiyorsunuz. İşte bal kabağıdır, ayçiçeğidir, bir sürü şey var. Burada ağaç kesmek için baltalar var arkadaşlar. Balta seçiyorsunuz. Baltayla alıyorsunuz. Ağaçları kesiyorsunuz. Örnek veriyorum. Ee, daha sonrasında altın çıkartıyorsunuz. Sonrasında madenleri var burada. Madenlerden e, altınlar çıkartıyorsunuz. Demir çıkartıyorsunuz. Bu şekil. Şöyle gelelim. Evet, burası son. Bu tarla mesela alınabilir arkadaşlar. Çok da uygun. Bakın Goblin'in bir tanesi burada hazır. Hepsini açmışlar. Çok da güzel olmuş. Tarla çok iyi bence. Alınabilir bir tarla. Ve yükseltilebilir bir tarla. Arkadaşlar buradan geri çıkıyorum. Göremedim. Size kendi tarlamdan göstereceğim. Ne demek istediğimi anlayacaksınız. Şimdi ben aynı zamanda tarla içerisinde, benim şu anda tarlam dokuzuncu seviye. Tarla içerisinde benim tavşanım var. Tavşan benim aldığım havuçları, yani ektiğim havuçları yüzde yirmi arttırıyor arkadaşlar. Bu arada şunları da toplayalım. Nasıl olduğunu görün. Bakın bu seeds'leri alıyorum, topluyorum. Hepsi bitmiş zaten. Bunları topluyorum. Bunlar bana para kazandırıyor. Bakın burada hediye verdi. üç tane daha bana wheat seeds verdi. Ekebileceğim seeds'leri verdi arkadaşlar. Hediye de veriyor. Şu korkuluk arkadaşlar. Bu korkuluk daha fazla yüzde otuz ürünlerimin hızlı şekilde çıkmasını, yetişmesini sağlıyor. Şimdi şurada da tavşan var, biraz önce anlattığım. Bu tavşan da arkadaşlar havuç ekiyorum. Havuç hem bana havucu daha hızlı çıkartıyor hem de yüzde yirmi daha fazla paradan satıyorum. Şurası da gördüğünüz üzere hayvan çiftliği, barn dediğimiz yer. Bakın burada iki tane tavuğum var. beş tane, eğer beş tane şurada e, S F L'm varsa beş tane S F L'ye bana bir tavuk veriyor. Bakın bunlar da tavuklarımız arkadaşlar. Yemlemiştim. Yem vermiştim. Şimdi bekliyorum. Ne kadar zaman kaldığını görüyorum. Bir gün bir saat. Bir, bir gün bir saat sonra ben bu tavukların yumurtalarını alacağım. Evet, Town Hall dediğimiz yer. Burada işte Sunflower'ın bir sürü işte kim ne yapmış, ne olmuş, moderatörler, artistler falan var.
Shop dediğim biraz önce anlattığım arkadaşlar burası. Buradan alıyorsunuz. Satışınızı bakın. Bende on beş tane sunflower var. Sunflower var. Sell all dedim. Hepsini sattım. Bende burada on yedi var. Ben bunları tavuklar için kullanıyorum arkadaşlar bu arada. Bilginiz olsun. Tavuklar için kullanabilirsiniz. Burada aynı zamanda ağaç kesebilirim. Sonrasında bakın bunu seçtim. Stone kesebilirim. Iron demir kesebilirim. Gold alabilirim. Altın. Construct, bakın construct buildings. Ben bunlarla e, onarım yapabilirim ya da işte ev yapabilirim. Bununla da balık tutabiliyorum arkadaşlar. Bununla da kazı yapabiliyorum. Bu şekilde. Kitchen. Kitchen dediğimiz arkadaşlar bakın bende her şey var. Şu anda bana bir yeni görev vermiş durumda. dört gün geçerli. Bu wheat cake, yani otuz beşe ulaşırsam on beş tane de tavuktan on beş tane de yumurta çıkarsa bu kekten yapabiliyorum. Kekten yapıp buraya veriyorum. Kekten yaparak satış yapıyorum arkadaşlar. O da bana dolar olarak kazandırıyor. Ben peki bunları nasıl satıyorum? Nasıl kendi hesabıma çekiyorum? Onu da size anlatayım. Arkadaşlar bu arada yani ikiye bölüm dedim ama hepsini zaten anlattım neredeyse. İkiye bölmek biraz daha herhalde şey olacak. Şimdi bankası var buranın. Bankadan withdraw diyorum. S F L token diyorum. Maksimuma çekiyorum. Şimdi bunu sıfır gösteriyor, görüyorsunuz değil mi? Sıfır göstermesinin bir nedeni var. Şurada ben bir yanlış hata yaptım arkadaşlar. Bu çok önemli. Burası da önemli bir detay. Onu da size anlatayım. Ben burada save yapmadan, senkronize yapmadan hiçbir şekilde o tarafta paramı görüntüleyemem. Goblin tarafında, Goblin dünyasında görüntüleyemem. Ben o zaman ne yapacağım? Save yap. Save yapacağım değil mi? Senkronize on chain var arkadaşlar. Bu, burası asıl olay bu. Senkronize olmanız gerekiyor. Yani senkronize yapmanız gerekiyor. Onun için sizden matic kesiyor. Hesabınızda üç dört tane matic bulundurun mutlaka. O matiklerle alışveriş yapacaksınız. Yani o matikle yapacaksınız bu senkronizeyi, bilginiz olsun. Şimdi senkronize ediyor. Ben hiçbir şey yapmıyorum. Bakın buraya bana matic geldi. Bakiyem sıfır falan diyor. İşte ne kadar alacağız? Onayla diyorum. Bakalım onaylayacak mı? Bakiyem sıfır olduğu için zaten onaylamaz. Reddet diyorum. Tamam, sorun yok. Ee, aslında var ama bakiye neyse problem yok.
Ee, bazen yapıyor böyle bir şey. Bilginiz olsun. Buradan senkronize yapın mutlaka. Senkronizemizi yaptık diyelim. Burada bizim işte S F L'miz var. Ben bu S F L'yi aldım. Kendi cüzdanıma gönderdim. Bu cüzdana nereye düşüyor arkadaşlar? Buradaki cüzdana düşüyor. S F L olarak buraya düşüyor arkadaşlar. Tamam mı? S F L olarak buraya düşüyor. Daha sonrasında ben bu S F L'yi kaydır diyorum. Ne yapıyorum? Token seçip Matic seçiyorum. Yani Binance gibi özel bir yere gönderiyorsanız, yani özel dediğime bakmayın. Binance gibi bir yere gönderiyorsanız her token'ı kabul etmeyen, buraya Matic olarak değiştirebilirsiniz. Maksimum slippage vardır arkadaşlar. Bu maksimum slippage'ı ikiye çevirebilirsiniz. bire düşürebilirsiniz. Ee, üçe isterseniz daha fazla da yapabilirsiniz. Fark etmez. İşte zaten ne yaptığını bildiğinden emin ol falan diye söylüyor sana, uyarıyor. İptal ediyorum bunu. Şöyle geçelim. Evet, burada matikleriniz görünecek. Bilginiz olsun. Burada matikleriniz görünüyor. Daha sonrasında tarayıcıya geldim. Arkadaşlar storage var. Burada bu ürünleri satabiliyorsunuz. Bakın satıştaki ürünler var burada. Alabileceğiniz ürünler ya da satabileceğiniz ürünler var. Bunları da satabiliyorsunuz. Buradan yüzde otuz continue yaptığınız zaman bunları işte ithal edebiliyorsunuz, gönderebiliyorsunuz. Kime gönderiyorsunuz? Başka bir yere gönderebilirsiniz. Ee, onun dışında arkadaşlar Farmer diyor bakın. Burada Farmer e, alabileceğiniz özel e, ürünler var. Şu anlar hepsi sold out'ta. Satışı kapanmış durumda. Bunları ne yapacaksınız? OpenSea'den bakarak Collectibles'a girip OpenSea'den satın alabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Diğer arkadaşlardan, diğer insanlardan. Eğer satın alacağım, ben parayı kıyarım diyorsanız şunu alın mutlaka arkadaşlar. Cuevico çok fazla şey var, yararı var size. Rare zaten, nadir bunlar. Nadir oldukları için size çok yarar sağlayacaktır. Bilginiz olsun. Daha sonrasında satış yapmak isterseniz tabii ki farmınızı yüksekten satabiliyorsunuz. Satabilirsiniz. Tailor var. Bakın burada Tailor dediğimiz işte ülkenizin bayraklarını yapabiliyorsunuz. Craft yapabiliyorsunuz buradan aynı zamanda. E, nadir ürünleri craft yapıyorsunuz arkadaşlar. Her ürünü craft yapmıyorsunuz tabii ki. Bu daha açılmadı. Trade yapabiliyorsunuz. Trade içinde zaten görev veriyor. O görevi e, biletini alıyorsunuz. Ondan sonra trade yapabiliyorsunuz. Buradan çık heh, çıkalım buradan. Continue diyelim. Tamamdır.
Şimdi burada e, anlatacaklarımın hepsi bu kadar zaten. Çok fazla bir detayı yok arkadaşlar. Bakın ben burada bunları ekiyorum. Şimdi siz ilk aldığınızda ekeceksiniz ya. Ektikten sonra toplamaya çalışacaksınız. Toplamaya çalışırken bir, birkaç tane aldınız, örnek veriyorum. Sonrasında almayacak. Find Goblin diyecek. Yani Goblin'i bul diyecek. Goblin'i arkadaşlar bulmak için kürekli bir goblin var. Her zaman zıplıyor. Şuralara bakın. Buralara bakın. Bir de buralara bakın arkadaşlar. Genelde buralar zaten. Bu taraflarda oluyor. Ee, bunu üstlerine tıkladığınız zaman tamam diyor. Ben seni anladım. Sen insansın diyor. Sonra sen yine buraya gelip buradan seeds'lerini toplayabiliyorsun. Bütün olay bu. Bu kadar arkadaşlar. Ee, anlamadığınız, sormak istediğiniz bir yer varsa yorumlarda mutlaka bunları yazın. Eğer beğendiyseniz videomu beğeni, mutlaka beğeni yapın. Arkadaşlar kanalıma abone olmanızı bekliyorum. Ee, ne kadar destek olursanız o kadar sevinirim. Ee, sizlere iyi akşamlar diliyorum arkadaşlar.